Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte döner efsanesi oynayacağız arkadaşlar. Bu çektiğim altıncı bölüm, hemen başlayalım. Gir dedik ve amcamızın dönercisine girdik. Evet. Bakalım nasıl olacak, nasıl gidecek. Şimdi kaç paramız varmış toplam? İlk başta ona bakmak istiyorum arkadaşlar. En son bıçak almıştık. Döner bıçağından sonra e, doksan sekiz T L'miz kalmış galiba. Aynen öyle, başla güne diyelim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Evet. Dönerimizi alalım, kesmeye başlayalım. Yine e, sabahtan döner kesmeye başlıyoruz sabah vakti. Herkes şimdi gelecek arkadaşlar. <clears throat> Bu arada arkadaşlar şu arkadaki e, renk var yani. Bazı yerlere yırtık e, kareler vesaire var. Orayı nasıl değiştiriyorum bilmiyorum ama büyük ihtimalle dok- konuşamadım amına koyayım. Dükkanda e, değiştirme e, şeyi vardır büyük ihtimalle. Bu arada müşteriler de geldi. Ondan önce turşu mayonezimizi koyalım. Bas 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 bas. Her şeyden bas birader. Her şeyden bas amına koyayım. Her şeyden koyayım. Turşu koyuyoruz. Mayonez koyuyoruz. Döner koyuyoruz. Evet. Gel ablam gel. Abla git sen. Sen gel. Arap. Arap. Ha sağda bir tane üzgün çocuk var amına koyayım. Dur verek siktir gitsin. Hadi siktir git. Şimdi araba verelim. Arap hoş geldin Arap. Canım benim, ne yapıyorsun? Gözlerin boncuk gibi, gözlerinden nur akıyor canım benim. Al. Bize bir beş yüz dolar ver. beş yüz dolar bak ha, bunun maliyeti beş yüz dolar ha. Maliyeti. Ver lan beş yüz doları. Ver amına kodum ver. Arkadaşlar benim TikTok hesabım var da yani oradan e, bildirimler geliyor amına koyayım. Bir de bir. Yani TikTok hesabımın ismini isteyenler varsa Enes Bucal yazın çıkabilir belki. Aynen galiba ismi öyleydi, evet. Şimdi buradaki e, dayımıza verelim. Al sen de siktir git, paramızı verin lan. Paramızı verin amına koyayım. Vereceğiniz lan. Sikerim oğlum sizi. Al dayı sen de git. Ver lan paramı. Aferin, adam olacaksınız oğlum. Adam olacağınız yoksa sizi adam ederim ben. Al sen de ver paramı. Aha dilenci geldi. Dilenci. Seni ne yaparım biliyor musun? Kafanı tutarım. Tuttum mu? Bak kafanı tuttum mu? İki gözüm, iki parmağımı iki gözüne sokarım. Seni öldüresiye gözünü çıkartıp bir de kafana vururum, öldürürüm seni burada. Al git, gözünün gözükmüyor. Ver lan paramı. Amına koduma bak. Elini başına koyuyor bir de. Siktir git. Amına kodum salağa. Şimdi arkadaşlar döner kesmemiz lazım. Gerçekten dönerimiz kalmadı. Kes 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 kes.
İyice keselim arkadaşlar bu döneri. Kestik. Evet. Şimdi turşu mayonezimizi, mayonezimizi ekleyelim turşuyla. Evet. Gel ablam gel. Döner beş lira. Döner beş lira. Gel ablam gel. Gel ablam. Oğlum sinirlenmeyin lan. Sakin olun. Sinirlenmeyin am-. Herkes iki tane istiyor. Bu nedir ya? Amına koyayım, açlıktan öleceğiniz herhalde. İkinize de bir de sana verelim. Ayıp olmasın. Bütün paraları da toplayalım, unutmayalım. Evet. Al abla sen git. Evet. Gel ablam gel. Gel ablam gel. Bir tane kel olan geldi. Aha tamam. Kel olana da verelim. Hıp hızlı yapmayı deniyorum arkadaşlar. Ne kadar hızlıyım arkadaşlar. Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Ne kadar hızlı mıyım yani. Yorumlara yazın amına koyayım. Bas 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 bas. Her şeyden bas amına. Patates yapacaktık da süre geçti. Patates de yapmayı unuttum arkadaşlar. Çok pardon, onu da yaparız. Toplam on müşteri ee, yapmışız arkadaşlar. Toplam kazanç yüz elli altı T L. Bugünkü kazanç elli sekiz, yani toplam paramız yüz elli sekizmiş. Evet, bunu öğrenmiş olduk. Şimdi tekrardan başlayalım. Hep beraber göreceğiz. <clears throat> Evet, bu sefer e, bayağı hızlı olmayı deneyeceğim. Elimden geldiğince turşu mayonezleri hemen katalım. Bas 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 bas. Döneri de keselim hemen. Kes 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 kes. Evet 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 evet. İlk müşterimiz geldi. Bıyıklı dayı geldi. Bıyıklı dayı. Bıyıklı dayım benim. Ne istiyorsun dayım? Dayım benim, ne istiyorsun? Ne istiyorsun dayı? Al bakayım. Evet, hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. İyi günler dilerim. Dönerleriniz hemen hazırlanılıyor. Alın efendim. Paralarımızı alalım. Hoş geldin dayı. Beyaz sakallı dayı, hoş geldin. Nasılsın, iyisin? Gözlükler uydu mu sana? Gözlükler e, iyi görmeni sağlıyor mu? Hı? Neyse al git, ben seni burada çok tutmayayım. Bizden büyüksün şimdi, ayıp etmeyelim sana. Evet çocuk adam, hoş geldin çocuk adam. O marul kafanı öyle kestirsen oğlum kafanı sen. Kafanı tıraşa vur yarra. Şimdi beyaz saçlı eleman geldi. Bu da e, yaşlı ama genç gibi duruyor. Al sen de siktir git. Al sen de siktir git. Bir dakika durun arkadaşlar, bir dakika. Evet, evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çocuk çok sinirlendi amına koyayım. Bir durum oldu da arkadaşlar. O yüzden kapattım. Evet.
Al teyze oğlum ağzını açma bak. Sinir etme lan beni. Emekçi adamız burada. Öldürürüm lan seni. Bekle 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 oğlum sinirlenme. Bekle bekle. Dur turşu mayonezi koyayım dur la. Dur amına koyayım. elli tane ayağımız elli tane bacağımız yok kardeşim. Al git şimdi. Al git paralarımızı verin paralarımızı. Topla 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 topla. Döneri sardık. Da gel dayı gel dayı gel. Domuz gibi kokuyorsun dayı. Sen de yürü git buradan ya. Dilenci ananı sikerim. Siktir git lan. Oğlum sana verirsem var ya beni siksinler burada. Siktir git. Yarrağa bak geliyor parayı vermiyor amına koyayım. Bundayla emekçi adamdan bizden bir şey istiyor. Siktir git öldürürüm seni burada ha. Yürü git bir de kalbi kırıldı. Sikerim kalbini lan seni. Senin kalbin mi var yarrağım? Paran var paranı vermeyi unutuyorsun yarrağım. O nasıl beyin? Parayı vermeye nasıl unutur amına koyayım insan ya? Beni delirtmeyin kardeşim ya. Parayı vermeyi nasıl unutursun oğlum? Sikerim lan seni. Bir daha gelirsen var ya öldürürüm seni. Evet dayı al git sen de bir tane e, döner istiyormuş dayı oğlu. Şimdi hemen bunu da saralım. Oğlum anasını sikeceğim şimdi. Bu şeyi de otomatik yapmamız lazım. Hani bu saran şey var ya amına koyayım döneri. Baksana bizi çok uğraştırıyor. Al siktir git. Al git hadi. Al git teyze ya. elli defa geliyorsun günde elli defa gelir, gelinir mi ya? Allah için ya. on saniyemiz var. Al ablam sen de. Gel çocuğum gel. Gel çocuğum gel. Biraz az koydum ama hakkını helal et. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Paramızı verin. Paramızı verin. Toplam iki yüz elli dört T L'miz oldu ve toplam kaç para kazandık? Bugün doksan sekiz T L ve on üç gün. Yani on üç müşteri almışız arkadaşlar. Evet. Reklamı izleyip geliyorum, bekleyin. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi dükkana bir girelim. E, dükkanda e, neler var neler yok hemen bakalım. Şimdi iki yüz elli dört T L'miz var arkadaşlar. Benim hedefim şu bin iki yüzlük şey ama bu çok pahalı gerçekten. E, bu güzelmiş. yedi yüz elli T L'lik olan şey ne? Bir müşteri sinirlendirdi ona, sinirlendiğinde ona bir parça basbosu verin, sinirlerini yetiştirir. Sinirlerini yetiştirir. Valla tam bunu da yaparız ya. Biz iyice bir paramızı toplayalım arkadaşlar. Zaten bu e, iki yüz elli T L ile çok bir şey alınmıyor arkadaşlar. O yüzden paramızı bir toplayalım. Dönerleri bas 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 bas. üç dakika içerisinde bir sürü döner yapmamız lazım. Gel ablam gel, döner beş lira, döner beş lira. Hoş geldin dayı, hoş geldin dayım benim. Atletle niye geliyorsun? Sabah yeni mi kalktın? Atlet üstüne bir şey giymeyi mi unuttun? Hava mı sıcak? Anlat bakayım, olay nedir? Buraya niye böyle geliyorsun? Al git. Al git. Evet, yakışıklı abim hoş geldin. Nasılsın, iyisin? İyi günler dilerim. Kendine iyi bak. Bir tane daha döner mi istiyorsun? Verelim hemen. Bekle, veriyorum. Abla hoş geldin abla. Abla sen Müslüman birine benziyorsun. Namazını kılıyor mu düzenli olarak? Beş vakit namazı kılıyor mu teyzem? Kılıyorsan Allah kabul etsin diyoruz ve sana hemen dönerini veriyoruz. Evet ablam görüşürüz. Paralar için teşekkür ederim. Dayı hoş geldin dayı. Nasılsın, iyisin?
Ağzında bir şişme sorunu gibi bir şey olmuş senin de dayı galiba. Kendine iyi bak hadi. İki tane mi istiyorsun sen? Herkes iki tane istiyor. Ha yine geldi dilenci. Dilenci bak. Amına koyacağım ha senin en son. Bir tane istiyormuşsun. O yüzden vereceğim. Ama bak ibnelik yapma bak. Beni sinir etme, tamam mı? Al. Al bak beni sinir etme. Oğlum versene. Allah'ın salağı ya. Vallahi öldüreceğim bunu ya. Vallahi şimdi. Evet arkadaşlar döneri kesiyoruz hep beraber. Kes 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 kes. Döneri de kestik. Şimdi bunları da koyalım. Evet. Al dayı sen de. Gelin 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 gelin. Şimdi bu dayıya iki tane istiyormuş. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Siz galiba hepiniz e, Müslümansınız. Hepinizde bir e, camiyle alakalı şeyler var çünkü. Cami şapkası falan var sizde. Evet, hoş geldiniz. Neler isterdiniz? Ayranımız yok şu anlık menümüzde ama dönerde her şey var. Turşu olsun, mayonez olsun. Tüm tarzda şeyler var arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Al sen de bunu. Evet, hoş geldiniz. Turuncu saçlı arkadaş hoş geldin. Al iki tane istiyorsun sen de galiba. Çocuk adam hoş geldin. Çocuk adam sana da vereyim çocuk adam. Evet sana da vereyim çocuk adam. Al sen de git. Evet hoş geldiniz arkadaşlar. Kurbağa adam hoş geldin. Nasılsın, iyisin, iyi günler dilerim. Al git. Al git hadi. Al git. Sana da veriyorum teyzem. Hemen veriyorum bir dakika. Al git. Evet hoş geldiniz arkadaşlar. Çok hızlı davranıyorum ve hepiniz gönderiyorum. Evet. Gelir gelmez veriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gelir gelmez müşterilere veriyorum hemen. Kes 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 kes. Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Bas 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 bas. Hepsinden basalım. Bunların hepsini koyalım ve teyzemize verelim. Ağzına sıçayım. Hadi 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 hadi. İki tane istiyor. İkisi de iki tane istiyor. Al ablam, al ablam. Hoş geldiniz. Domuz hoş geldin domuz. Domuz nasılsın domuz? Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Herkese iyi günler dilerim. Hoş geldin. Arap sen de hoş geldin Arap. Hoş geldin. Paralarımızı hemen alıyoruz amına koyayım. Al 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 al. Son altı saniye, son altı saniye, son altı saniye. Evet, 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 evet. Evet, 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 evet. Ve son paraları da aldık arkadaşlar. üç yüz seksen yedi T L'miz oldu toplam. Bugün de yüz otuz üç e, kazanç elde etmişiz. on beş müşteriye hizmet vermişiz. Arkadaşlar son olarak bir kere daha oynayacağım. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Ee, bu videodan sonra arkadaşlar herkes yorumlara neyi satın alayım onu söylesin. Ona göre satın alacağım arkadaşlar. Bu şeyden sonra. Paramız yetmezse çalışırız yine arkadaşlar. Sıkıntı değil. Ama bu son oynayışımız. Evet.
Evet, keselim dönerlerimizi iyicene, iyicene, iyicene. Kes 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 kes. Her şeyimizden koyalım. Koy koy koy, turşu koy, mayonez koy. Arkadaşlar bu mayonez mi ya? Bir bilenler varsa söylesin, ben mayonez diyorum ama belki de farklı bir şeydir. Bilmiyorum çünkü. Evet. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Dayı hemen ben senin iki tane dönerini veriyorum. Tamam mı? Verdim. Evet, kıvırcık saçlı hoş geldin tırıncılı. Al sen de git tırıncılı. Bıyıklı dayım geldi. Dayım benim hoş geldin. Nasılsın? İyisin? İyi günler dilerim sana. Hayatın nasıl gidiyor? İş hayatı nasıl dayı? Bir konuşsana amına koyayım. Bıyığını, bıyığını katlayıp götüne mi sokayım? Onu mu istiyorsun? Konuş, konuş şans, terbiyesizlik yapma. Konuşun oğlum. Biz de burada insanız yani. Biz de biliyoruz hayat nasıl bir şey. Anlatın oğlum, korkmayın lan. Gel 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 ablam gel gel abim gel. Hoş geldin abim benim, nasılsın, iyisin? Oğlum niye en sona gidin ki? Ben onu anlamadım. Gidiyor adam en sola gidiyor. Oradan benden yiyecek istiyor. Neyse al git sen de, paralarımızı da toplayalım. Paraları unutmayalım. Paralar, para önemlidir arkadaşlar. Parayı unutmamamız lazım. Yani verdiğimiz gibi alacağız paraları. Bas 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 bas. Her şeyden basalım. Her şeyden basalım. Turşu bas, mayonez bas. iki dakikamız var. iki dakika. iki dakikamız var. Bas bas bas. Kaç tane müşteriye hizmet veririz arkadaşlar? Herkes bir şu an videoyu durdurup yorumlara yazsın arkadaşlar. Kaç tane hizmet veririz sence? Bir herkes yazsın arkadaşlar. Evet. Herkese veriyoruz. Herkese, herkese, herkese. Gelin efendim, hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Al sen de. Evet. Dilenci yine sen geldin, bak sinirimi bozmazsın inşallah ha. İnşallah sinirimi bozmazsın. Al git, al git hadi. Hadi al git, benim sinirimi bozma. Al git, vururum seni ha. Bak bir de iki tane istiyor. Allah'ın çakalı ya. Oğlum niye iki tane istiyorsun lan? Hayırdır oğlum sen? Hayırdır oğlum, ver lan paramı. Bak vermez, iki tane vereyim. Al siktir git, ver paramı. Ver paramı. Amına kodum, ver paramı. Ver ver ver. Ağzına sıçtım onu ya. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Al dayı. Dayı iki tane istiyormuş. Dönerlerimizi kesmemiz lazım. Kes kes. Öncelikle şunlardan koyalım. Evet, dönerimiz de hazır. Bir, bir dakika bekler misiniz efendim? Bir dakika bekleyin. Bir dakika bekleyin efendim. Her şeyden koyuyoruz. Her şeyden koyuyoruz efendim. Bir dakikacık bekleyiniz. Bas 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 bas. Her şeyden basalım. Her şeyden basalım.
Her şeyden basalım. Aa, çok sinirlendi birisi. Ona verdik. Bir dakika dur ya. Şuna da verelim. Buna da verdik. Evet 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 evet. Al ablam sen de. Hoş geldiniz efendim. Keltoş hoş geldin Keltoş. Nasılsın, iyisin? Hayat nasıl gidiyor? Okullar nasıl? Aile hayatı nasıl? Burnunu silmişsin gelmişsin lan. Utanmıyor musun kardeşim sen? Hı? Yürü git, gözüme gözükme, midem bulandı. Burada dönerken siz bizi burnunu gösteriyor burada ya. Burnu, burnuyla şov yapıyor bize. Dayı hoş geldin dayı. Beyaz sakal yakışmış sana ha. Saçını da uzat. Al yürü git. Yürü git dayı. Konuşmuyorsunuz zaten, benim sinirimi bozuyorsunuz. Manken gibi gelip manken gibi gidiyorsunuz ya. Ben anlamadım sizi. Hoş geldin dayım benim. Oğlum yanlış şeyi koyduk yanlışlıkla. Aa, karizma abimiz geldi bir tane. Al karizma abi sen de al. Ananı sikim, gün bitti. Arkadaşlar bakalım toplam kaç para kazandık. dört yüz yetmiş iki T L'miz oldu. seksen beş kazanç elde ettik ve on beş müşteriyle e, bugünün sonuna geliyoruz arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar da dediğim gibi yorumlara herkes yazsın. Yani dükkandan ne almamızı istiyorsanız arkadaşlar bu dükkandan reklamını s**eyim arkadaşlar. Bir dakika izleyip geliyorum. Bir dakika amına koyayım. Evet arkadaşlar, soktumun reklamını izleyip geldik şimdi. Buradan ne istersiniz arkadaşlar? Herkes yorumlara, beni izleyen arkadaşlar yorumlara yazabilir. Buradan istediğiniz bir şey varsa ama pahalıları göstermeyin. Mesela şu dört bin altı yüz T L. Ya bunu alırız ama çok iler, ileriki bölümlerde alırız arkadaşlar bunu. Mesela fırça neymiş? Bu mavi kırık duvarı tamir edelim ve fiyatları biraz... He tamam işte bak bu kırık duvarları şey yapıyor arkadaşlar, tamamdır. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da dediğim gibi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bay bay.